İki yiğit çıktı meydana. İkisi de biri birinden merdane. Biri herre, biri kerre. Pirimiz, üstadımız Hazreti Hamza Erdinur'a. Avrupa sarayı yıkıldı oldu Arap. Kaftan kafa hükmetti parmaksız koca Arap. Ona bile kalmadı bu meydan. Sizlere de kalmaz bu meydan. Dünyaya geldik ayrı ayrı anadan. Kimimiz Rumeli, kimimiz Anadolu'dan. Ben çıkıyorum aradan, sizlere yardım etsin hak yaradan. Allah Allah illallah. Son kez hep birlikte ellerimiz patlarcasına alkışlarla diyelim maşallah.
Ve başpehlivanlık için Ahmet Taşçı ve Abdullah Ersoy peşreve başladı. Bir ısınma ve kültür fizik hareketi olan peşrev, ahenkli bir şekilde yapılan bu hareketler seyircilerin zevkini okşar, pehlivanın moralini yükseltir. Pehlivan peşrevle nefesini, kaslarını ve kalbini biraz sonra başlayacak olan mücadeleye hazırlar. Güreşmek üzere hakem heyeti önüne gelmiş olan pehlivanların cazgır tarafından takdimi ve duası yapıldıktan sonra verdiği işaretle çalınmaya başlayan davullar ve zurnaların nameleri arasında pehlivanlar ahenkli bir şekilde ellerini ve kollarını sallayarak peşreve başlarlar. Peşrevde 3 kez ileri, 3 kez de geri gidişten sonra yere sol diz ile çökülür. Önce sağ el yere, dize, dudağa ve alnına 3 defa değdirilir. Hatta bazıları bir ot kopararak ağzına alır ve ısırır. Bu merasim bittikten sonra tekrar sıçrayarak arada sırada "Hayda bre pehlivan" diye bağırır. Karşılıklı gidiş ve gelişten sonra hasmın paçaları yoklanır ve sırtı sıvazlanır. Daha sonra enseler bağlanır, eller tutuşur ve birkaç defa sallanır. İşte güreşe böyle girilmiş olur. Ve karşılaşma başladı sayın seyirciler. Evet, Kırkpınar Baş Pehlivanlığında bir saatlik normal süresi bir saat. Eğer bu karşılaşmanın normal süresi berabere biterse baş pehlivan uzatmada yapılacak, 10 dakikalık uzatmada yapılacak puan güreşiyle belli olacak. Her iki güreşçi ense bağladı ve oyuna girdiler.
Ahmet Taşçı'nın bir dezavantajı son iki maçını son derece güçlü rakipleriyle yapmış olması. Evet, 1971 yılında Hasan Şahin, 1972'de Arap Mustafa Yıldız demiştik. Ordulu Davut Yılmaz 1973 yılında, 74'te Kara Ali Çelik ve 1975 yılında Kırkpınar güreşleri yarıda kaldı. 1976, 77, 78 yıllarında altın kemeri Aydın Demir kazandı. 3 kez üst üste birinci olarak. 1979 yılında Sabri Acar, 1980'de Mehmet Güçlü, 81 yılında Arap Mustafa Yıldız. 1982, 83, 84 yıllarında üst üste başpehlivanlığı kazanan Hüseyin Çokal ise altın kemeri kazanan güreşçi oluyor. 1985 yılında tekrar Sabri Acar birinci oluyor. 86 yılında İbrahim Gümüş, 1987 yılında Recep Kılıç, 1988'de kaybettiğimiz Recep Gürbüz, 1989 yılında Saffet Kayalı. Ve şu anda final karşılaşması yapan Ahmet Taşçı, 1990 ve 91 yıllarında başpehlivanlık kürsüsüne çıkma başarısını gösteren bir güreşçi. Boyunduruk sıra değiştirdi. Abdullah Ersoy'un kardeşi Fikret Ersoy da küçük orta küçük boyda ikinci olmuştu. Şimdi her iki güreşçi, evet, Ahmet Taşçı rakibini açık düşürüyor ve Kırkpınar başpehlivanı oluyor kılçık oyunuyla. Rakibini açıyor ve Kırkpınar başpehlivanı oluyor Ahmet Taşçı karşılaşmanın 24. 25. dakikasında. Ahmet Taşçı 1992 Kırkpınar başpehlivanı olarak altın kemerin sahibi oluyor. İşte 1992'nin altın kemerli güreşçisi Ahmet Taşçı, ikincisi Abdullah Ersoy, üçüncüsü Saffet Kayalı. Altın kemer bundan böyle işte Ahmet Taşçı'nın. Ahmet Taşçı bu altın kemeri 3 kez Kırkpınar'da başpehlivanı olarak kazandı ve ömür boyu saklama onuruna erişecek.